Merhaba arkadaşlar, Dikkat Hoca VAA kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle parabolün dördüncü videosunu çekeceğiz. Doğruyla parabolün durumuna bakacağız. Nasıl durumları varmış bunu inceleyeceğiz. Şimdi şurayı dikkatlice bir anlayalım. Y eşittir ax kare artı bx artı c parabolü ile mx artı n doğrusunun durumları incelenirken ortak çözüm yapacağız. Ortak çözümü nasıl yapıyoruz? Y'leri birbirine eşitliyoruz. Yani ax kare artı bx artı c'yi mx artı n'ye eşitleyeceğiz. Hepsini sol tarafa çektim. Ax kare karşıya attım m'yi, eksi geldi. X parantezine aldım. Ax kare b eksi mx artı c eksi n geldi. Bu iki denklemin ortak çözümüyle oluşan bu denkleme ortak çözüm denklemi diyeceğiz. Peki bu ortak çözüm denkleminin diskriminantı içinde üç tane durumdan bahsedeceğiz. Peki ama ne bu üç durum? Hemen bakalım. Şimdi delta sıfırdan küçükse ortak çözüm denkleminin kökü yoktur. Aynı diskriminanttaki durum yani. Parabolle doğru kesişmez. Bak kesişmemiş zaten. Delta sıfıra eşitse ortak çözüm denkleminin birbirine eşit iki kökü vardır. Doğru parabole teğettir. Bak A noktasındaki teğet. Ve son durumumuzda delta sıfırdan büyükse de ortak çözüm denkleminin farklı iki reel kökü vardır. Parabolle doğru bak farklı iki noktada kesişiyor. Hangi noktalar bunlar? A ve B noktaları. Tamam mı? Üç durumumuz var. Sıfırdan küçük delta sıfıra eşit ve sıfırdan büyük kesişir, kesişmez ve teğet. Farklı iki noktada kesişir tabii. Ve teğet durumumuz var. Hadi hemen bunlarla ilgili örnek bakalım. İlk örneğimiz. Parabolle doğru iki noktada kesişiyorsa diyor. O zaman M hangi aralıkta olmalıdır diyor. Şimdi ne dedim? Önce ortak çözüm yapacağız dedik. Y'leri birbirine eşitleyeceğiz. Yani x kare artı ikiyi üç x eksi m'yi eşitledim. Hepsini çektim sol tarafa. Artı üç x buraya eksi üç x diye geldi. M de bu tarafa artı diye geldi. Bu mudur? Evet. Farklı iki noktada kesişiyor ne demekti? Delta'nın sıfırdan büyük mü olması demekti? Şimdi deltamız neydi? Hatırlıyoruz değil mi bunu? B kare eksi dört A C. A'mız kaç? X karenin önündeki katsayı bir. B'miz kaç? Eksi üç. X'in önündeki katsayı yani. C'miz de kaç? Sabit sayımız M artı iki. Hemen yerine yazalım. B kare eksi üçün karesi eksi dört A C. Sıfırdan büyük mü olacaktı deltamız? Aynen. Burası dokuz. Eksi dördü karşıya attım.
Sıfırdan büyük olacak. bir eksi dört m. dört m'yi karşıya attım. Her iki tarafı dörde böldüm. bir bölü dört m'den büyük. O zaman bunun tam tersi m de bir bölü dörtten küçük olacaktır. E biz bunu nasıl gösteririz? Eksi sonsuzla bir bölü dört aralığı şeklinde yazabiliriz. Tamam mıyız? Farklı iki nokta, delta sıfırdan büyük. Delta'yı bulmayı biliyoruz zaten. Başka bir soruyla hemen birlikteyiz. Parabol ve doğru. A ve B noktalarında kesişmektedir. A B doğru parçasının orta noktasının apsisi altı ise M kaçtır diyor. Şimdi önce hemen ikisini birlikte birbirine eşitliyoruz y'leri. Yani x kare eksi üç m eksi iki x eksi sekiz dört artı ikiye eşit. Attım bunu hemen karşı tarafa. Şurayı açsaydım şey mi olacaktı? Eksisi dursun şurada. üçü içeri dağıtalım. üç m eksi altı artı şurası dört x olacak değil mi? Artı dördü de bu tarafa alalım. Eksi dört. Ama önde de eksisi var. Artı dört x. Eksi sekiz, eksi iki. Hemen düzenleyelim şurayı. üç m eksi iki x eksi on. Şimdi şurası önemli. A ve B noktalarında kesişiyor, kesişiyor <laughs> diyor. Orta noktasının apsisi. Şimdi bana baksana, şu A ve B dediğimiz şey kökler değil mi? E o zaman köklerimiz nedir? x bir ve x iki. E peki e, şey mi aynı zamanda da orta noktada x'ini toplayıp ikiye mi bölüyorduk? E, x bir artı x iki bölü iki yani altıya mı eşitmiş? E, bu kökler toplamı değil mi zaten? E, neydi o? üç m eksi iki değil mi? Eksi b bölü a biliyoruz onu. Bölü iki altıya mı eşitmiş? İçler dışlar. Buradan rasyonel mi gelmiş bu? Hmm, olsun, problem değil. Buradan da m ne gelecektir? on dört bölü üç gelecektir diyeceğiz. Tamam mıyız, anladık mı? Orta noktayı nasıl buluyorduk? Bir daha söylüyorum. x bir ile x ikiyi toplayıp ikiye bölüyorduk. Tamam mıyız? Peki. Ha, şimdi geldik, diyor ki iki parabol diyor. Ee, şunu söyleyeyim. Aynı hani burada doğruyla parabolün durumundan bahsetmiştik ya. Aynı durum iki parabol için de geçerlidir. İki parabolün durumu hani der, yani birbirine eşit diyeceğiz. Sıfırdan küçük, sıfıra eşit, sıfırdan büyük. Aynı şey burada da geçerli. O yüzden parabolü ayrıca incelemeye, iki parabolü ayrıca söylemeye gerek yok. Aynısı geçerli. E hemen diyor ki A noktasında birbirine teğet. Ha, birbirine teğet ne demek yani? Deltası sıfıra eşit olacak. Hemen ortak çözüm denklemimizi bulalım. Y'leri birbirine eşitleyelim yani hemen. Eksi x kare, eksi x, eksi iki. Eksi x kareyi bu tarafa attım. Eksi x'i de bu tarafa attım. Artı x. M artı bir x mi olur? Art, eksi iki de bu tarafa geldi. Artı iki. Şöyle mi oldu? Deltası sıfır olacak. Delta neydi? B kare eksi dört A C.
Hemen buradan m artı birin karesi otuz altı mı? O zaman iki durumumuz var. M artı bir ya altıdır ya da eksi altıdır. Yani m'miz ya beştir ya da m'miz eksi yedidir. Şimdi bana diyor ki A noktasında teğet diyor. Şimdi bir dakika onu dikkatlice bir çözelim. Şimdi m eşittir beş için konuşalım. Şöyle biraz uzun bir soru bu. Ama biliyorsunuz A Y T için zaten üç saat süreniz var. Çok da sıkıntı değil. M eşit beşi yerine yazalım bakalım şurada. Fark etmez nerede yazdığımda. üç x kare artı altı x artı üç mü oldu? Ay yerim de çok dar oldu ama hemen üçe böldüm bunları. E bu x artı birin karesi. Yani x'imiz kaçtır? Eksi bir. Ordinatını soruyor. X eşittir eksi biri yazacağım. Nerede yazdığımın hiç önemi yok. Şurada da yazabilirim. Şurada da. Şurada yazıvereyim eksi biri. Eksi birin karesi bir. Eksi bir. Artı bir. Eksi iki. Y'yi buluyorum yani. Şunlar gider. Y'si buradan ne geldi ilk değerimiz? Eksi iki. Eksi yediyi yerine yazalım hemen. üç x kare eksi altı x artı üç mü oldu bu da? Tamam. Gene üçe böldüm. Sadeleştireyim ki kolay göreyim. Bu da x eksi birin karesi mi oldu? Hı hı. Yani x'imiz bir oldu. E bunu da gene şurada hemen yerine yazayım. Eksi bir, eksi bir, eksi iki. Yani buradan da y'miz eksi dört mü geldi? E bana diyor ki ordinatın alabileceği değerler toplamını soruyor. Yani bu ikisinin toplamını mı sormuş bana? Toplamları bu durumda ne gelecektir? Eksi altı gelecektir. Tamam mıyız? Biraz uzun bir soruymuş. Teğet olduğu için delta'yı sıfır eşitledim. Ortak çözüm denkleminden M'yi buldum. İki tane değer. M'yi bir yerine yazdım. Bir daha yerine yazdım. Ve oradan hemen x'i buldum. Bunu gittim. İster burada yerine yazarım, ister burada, fark etmez. Y değerlerini buldum. Ordinat y değeri demekti. Çünkü bir tane daha sorumuz var. Hemen ona da bir bakalım. Güzel bir soru. B ve C reel sayı, şu doğru ve parabolün grafiğini vermiş. B artı C'nin toplamı kaçtır diye soruyor. Tamam. Şimdi önce şu noktayı belirleyelim. A noktasının koordinatları x sıfır iken y değerini mi buluyoruz? E şuraya x'e sıfır, yani her ikisi de çünkü buradan geçmiş değil mi? Doğru da buradan geçiyor. Parabol de buradan geçiyor. Aynısı B için de geçerli tabii ki de. X'e sıfır değerini verelim şurada. İkisinin de y değeri eşit çünkü. X'e sıfır verirsem şurası sıfır artı bir artı c. Şurada da x'e sıfır değerini verelim. sıfır, sıfır, eksi c artı üç. C'leri bir tarafa topladım. Sayıları diğer tarafa topladım. C'yi buldum buradan bir. Tamam mıyız? Şimdi şu noktaya geldim. Bu noktada y sıfır iken x ekseninin o kestiği nokta mıdır burası da? E hemen y'ye sıfır yazalım. Hemen şurada yazalım burada. sıfır eşittir.
Ee, ve x değerini bulacağım. Şu parabolde yazarsam daha kolay olacak herhalde. Şey, çok pardon, doğruda yazarsam daha kolay olacak. Eksi x artı bir. C'yi de ne bulmuştum zaten? bir. E buradan x'imiz kaç geldi? iki. Yani demek ki burası kaça kaç noktasıymış B noktası? ikiye sıfır noktasıymış. Peki bu ikiye sıfır noktası parabolü de doğruyu da sağlıyor değil mi? E parabolü sağlıyorsa B noktası ikiye sıfırı yerine yazayım. Oradan hemen B'yi bulayım. Y yerine sıfır yazdım. X yerine iki yazıyorum. ikinin karesi artı iki B. C'yi kaç bulmuştum? bir. Eksi bir artı üç. dört, iki B artı iki. altıyı karşıya gönderdim. Bu görünüyor demek. B de buradan ne gelmiş oldu? Eksi üç. Bize kimi sormuş? Bu ikisinin toplamını sormuş. Eksi üç ile birin toplamı ne gelecektir bu durumda? Eksi iki gelecektir diyeceğim. Tamam mıyız? Doğru parabol ya da iki tane parabol aynı şey geçerli. üç durumumuz var. Sıfırdan küçük, sıfıra eşit diskriminant ve sıfırdan büyük durumu söz konusu. Soruyu iyi okuyacağız. Kesişiyor mu? Teğet mi? Hiç mi kesişmiyor? Ona göre de hemen ortak çözümümüzden yolumuza devam edeceğiz. E, doğru ve parabolle ilgili söyleyeceklerim biz bu kadar. Haftaya parabolle ilgili Ö S Y M tarzı sorular çözüp parabol konusunu kapatacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Ee, kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bu arada parabolden sonra hangi konuyu istiyorsanız onu da yorumlarda belirtin lütfen. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar, başarılar hepinize.